Mustafa Koçak, bakın terörizmle itham edildi davasından dolayı çok şeyler söylendi burada. Boşa düştü dava, tamamen masumluğu ispat edildiği halde cezadan vazgeçilmedi ve bir genç, 28 yaşında bir genç göz göre göre ben tahliye bile istemedi, adalet istiyorum dedi. Beni adaletle yargılayın dedi. Masumluğunu haykırdı ama bütün toplumun önünde eriye eriye bu yaşamdan gitti. Aynı şekilde Helin ile İbrahim de böyle oldu. İnanmadılar, yiyorlar, içiyorlar dediler ve iki genç daha bu yaşamdan gitti gitti. Bakın Ebru ve Aytaç avukatlar, takip edenler bilirler. Aynı şekilde çok büyük bir haksızlıkla, hukuksuzlukla, adaletsizlikle aylardır hapishanedeler arkadaşlarıyla beraber ve bu avukatların hedef alınmasının en önemli sebepleri ne biliyor musunuz? Şu örgüt, morgüt hiçbir şey yok, hepsi boş. Soma'da tekmelenen madencilerin hakkını savunmak. Orada 300 küsur vefat eden, geride kalan yoksul ailelerin, madenci ailelerin hakkını takip etmek, davalarını takip etmek patronları kızdırdı ve iktidar tarafından da hedef haline geldiler. Berkin Elvan'ın davasını takip etmek suçlarından bir tanesi. Suçlarından bir tanesi yine haksız yere KHK'larla görevlerinden atılanların davasını takip etmek, eğitimcilerin hakkını savunmak idi. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, çok kritik günlere yine gelindi. Bu avukatlar da adalet istiyorlar. Tahliye istemiyorlar. Başka bir söz yok. Adalet. Bu ülkede adalet için insanlar yaşamını kaybediyor arkadaşlar. Tekrar o kritik günlerin telafisi mümkün olmayan bu gençlerimizin de bu yaşamdan yitip gitmelerine göz yummayalım ve her birimiz elimizi taşın altına koyarak gerekli girişimleri yaparak adaletin bu ülkede sağlanmasına destek olalım.